Arkadaşlar herkese selam. Bugün eee, bildiğiniz gibi G T A San Andreas'ta DYOM diye bir özellik var. Yani mod var. Cleo modu. Eee, buradan ne yapıyoruz arkadaşlar? Eee, görevler tasarlıyoruz böyle. Kendimizce görevler tasarlıyoruz. Eee, bugün ne yapacağız? Bugün eee DYOM yapmayacağız. Abraham çıkarmayacağız. Bugün rehber bir video çekeceğim. Rehberlik yapacağım size. Eee, nasıl bir rehberlik? DYOM'un yeni çıkardığı bir sürüm var. E, DYOM dokuz diye. Yani yeni bir sürüm. Bayağı bir özellik gelmiş. Ben de şaşırdım şahsen kendim görüşümle bakınca. Bayağı bir özellik gelmiş DYOM dokuza. Bugün e, onların kurulum, yani DYOM dokuzun kurulumunu göstereceğim ve e, size oyun içi böyle yapılan yeniliklerini falan göstereceğim. Evet, e, çok uzatmadan, boş yapmadan videoya geçelim. Öncelikle e, DYOM dokuz kısmındaki dosyalar zaten belli. Açıklama kısmına vereceğim size linkleri arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz. Öncelikle DYOM kısmına tıklıyoruz DYOM dokuzda. Zaten G T A San Andreas User Files diyor. DYOM dediğine göre G T A San Andreas User Files. Evet. Burada M P Pack var. Şimdi sizlere adım adım anlatacağım bunları. Öncelikle belgeler kısmına giriyoruz. Ee, buradan G T A San Andreas User Files'e giriyoruz. Ee, bu S D, e, D S L M P Pack'i buraya atıyoruz. Fakat e, M P Pack sekizi, yani bu M P Pack sekiz farklı. M P Pack beş ile kesinlikle karıştırmayın. İkisi farklı. Bunu, bu M P Pack sekizi o yüzden şu M P Pack kısmına atıyoruz arkadaşlar. Ve bu D S L ile S D ile direkt e, buraya yapıştırsanız da oluyor yani. Başka türlü bir şey fark ettirmiyor. Evet, burası bu kadardı arkadaşlar. Şimdi e, diğer dosyaları kurmaya geçelim. Eh, evet. Buradaki dosyaların arkadaşlar hepsini, yani eğer güveniyorsanız, yani açılmaz falan diye güven problemi yaşıyorsanız kesinlikle yedek e, dosyaları alın. Çünkü olacaklardan ben sorumlu değilim. Dediğim gibi. Buradan G T A'yı açıyoruz arkadaşlar. Buradaki bütün dosyaları alın ve buraya yapıştırın arkadaşlar. Evet. Bunları kesinlikle yapmanız lazım. Dediğim gibi. E, bunları yaptığınızda tamamen bütün şeyler yani olacak. Yani oyunu şu an DYOM dokuzu enjekte etmiş olacaksınız ve e, yeni oyun dediğimizde karşımıza çıkacak. Zaten oyuna gireceğim. Evet, şimdi e, burası, burayla işimiz kalmadı. Şimdi arkadaşlar DYOM'daki Türkçe Yama. E, Türkçe yamayı çıkartan ve bana e, tanıtmam için izin veren Eren Ünal'a e, teşekkür ederim. E, kendisine buradan selam yolluyorum. <laughs> Evet, şimdi e, belgeler kısmına gireceğiz arkadaşlar bu Türkçe yama için. E, nerede bizim G T A San Andreas User File'ımız? Burada. E, M P Pack'e gireceğiz. Zaten M P Pack'e atmıştık bu M P Pack sekizi. Buraya gireceğiz arkadaşlar. Buradan text nokta G X yapacağız. Dediğim gibi burada da e, yedek almayı unutmayın. Yani her türlü bir şey olabilir. Ne yapacağı belli olmaz. Aa, bir saniye. Şu an yedek alamıyorum. Şu, e, şurayı kapatayım hemen. Heh, evet. Şimdi katabilirim. Zaten text değiştir.
Geç geç geç. Evet, buraya atalım arkadaşlar T X, T X dosyamızı. T X ne ya? Evet, attık. Şu andan itibaren arkadaşlar oyunumuz hazır. Bu arada Türkçe yamayı kurma, kurmanız şart değil ama çok özellik var dediğim gibi. Normalde ben duyo, normal DYOM'u İngilizce oynarım. Türkçe oynamam. İngilizceye alıştım. Fakat yeni gelen özellikler, e, İngilizce bakımından bayağı zor, yani bil-, bilinmeyen bir kelimelerden oluştuğu için ve benim İngilizcem de kıt olduğu için yani o konularda Türkçe yamayı tercih ediyorum. Büyük ihtimalle siz de Türkçe yamayı tercih edersiniz. Neyse, e, daha fazla boş yapmadan oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda oyunumuza girmiş bulunmaktayız. Ee, öncelikle işte şunu söyleyeyim. Oyuna girerken lisanslı bir şey çıkacak karşınıza. Orada Continuous'a basacaksınız. O seçeneklerden üç tane seçenek var. Ortadaki seçenek, yani Continuous'a basacaksınız ve oyunumuza giriş yapacaksınız arkadaşlar. Evet. Oyuna başlaya tıklıyoruz ve yeni oyuna tıklıyoruz. Normalde burada iki tane seçenek vardı arkadaşlar. Biz DYOM dokuzu kurduğumuz için üçüncü seçenek de geldi. Evet. O mükemmel açılış. Bu arada Türkçe yamayı kesinlikle kurun, mükemmel yapılmış bir yama. Şu havayı değiştireceğim. Bu arada arkadaşlar grafikleri, e, grafik modunu ben kendim kurdum. Yani DYOM dokuzda olan bir şey değil. Merak etmeyin. Şöyle şu havayı vereyim. Evet, şimdi, e, gördüğünüz gibi C J değişmiş arkadaşlar. Normalde C J böyle değildi. Böyle atletli çingene gibi takılıyordu. <laughs> Neyse. Ee, evet, gelen şeylerimiz. E, görev menüsünde bir şey gelmiş mi bakalım hemen. Görev menüsü hala normal. Ee, bu arada Play Mission çevrilmemiş arkadaşlar. Ona da çok takılmazsınız herhalde. Play Mission oyunu başlat demek. Yani bunu herkes biliyordur büyük ihtimalle. O yüzden buraya geçeceğim. Ee, Storyline menüsü. Ben Storyline yapmadığım için arkadaşlar burayı es geçiyorum. Büyük ihtimalle, e, DYOM, normal DYOM'da da yoktu bunlar. Yani normal DYOM'da vardı yani bu şeyler. O yüzden buraya geçeceğim. Evet, ayarlar kısmında bayağı bir değişim olmuş. Ben onu fark ettim. Ee, ayarlar kısmına girelim. Görev ismi zaten önceden de vardı. Ee, neler gelmiş size direkt onu söyleyeyim. Riot mod galiba önceden yoktu, önceki DYOM'da. Yanlış hatırlamıyorsam yoktu. Ee, bu isyan modu arkadaşlar gelmiş. Böyle isyan ediyor millet bildiğiniz. Bayağı güzel mod. Bu, bunu DYOM'da kesinlikle kullanacağım bu arada. Ee, evet, pet araba davranış gelmiş. Buradan otomatikman ayarlayabiliyorsunuz objektif koymadan. Bence bu daha iyi bir şey. Gereksiz objektif harcamak yerine bunları böyle direkt araba ve insan yoka basarsın ve olur. Ee, evet. Başka yer çekim var arkadaşlar. Bu da galiba aşağı yukarı falan düşerken ki olan bir şey. Bir deneyeyim bakalım. Şu an olmuyor galiba. DYOM başlatırsam olacak. Ama bununla ilgili bir şey büyük ihtimalle arkadaşlar. Ben tam olarak bilmiyorum denemediğim için. Siz denersiniz ve, e, sonuçlarını yoruma yazarsınız. Evet, başka ne var? Oyuncu var. E, oyuncu arkadaşlar ek olarak yeni skinler yapılmış ve güzel bir skin olmuş. Böyle L Q olarak mükemmel bir skin. Ben şahsen beğendim. Gördüğünüz gibi şu tarz skinler gelmiş. Güzel bence. Yani bir on tane falan gelmiş galiba sanırsam.
Evet, şöyle C J'mizi alalım. Aktör model olarak C J'yi seçelim. Silah verelim bir tane C J'mize. Klasik. Ee, ne verelim? Ben Deagle vereceğim. Ya Deagle vermeyeceğim. Direkt şey vereceğim. Ee, bu zaten normalde de vardı bu mermi değiştirme olayı. O yüzden buraya es geçeceğim. Evet, gördüğünüz gibi asıl şey yerler geldi. Şimdi burada, e, sağlık, sağlığa bastığımızda burada sağlık, aa, bu aktör de vardı, pardon, özür dilerim. Karakteristik özellikler gelmiş. Mesela kas, kası değiştirebiliyoruz. Dayanıklılığımızı değiştirebiliyoruz. Şişman yapabiliyoruz kendimizi. E tabi bunlar C J'ye özel sanırım. Başka skinlere yapılmıyor. Ya, tam olarak bilmiyorum. O yüzden e, bisiklet becerileri. Bisikleti böyle direkt e, yükseğe zıplatabiliyoruz. Böyle zıplıyoruz ya bisiklette mesela. Onun gibi bir şey. Bisikleti hızlı sürebiliyoruz. Motorda hızlı kullanabiliyoruz. Motordan düşmüyoruz. Arabayı böyle hızlı kullanabiliyoruz falan filan. Uçma becerisi. Bunu tam olarak bilmiyorum. Akciğer kapasitesi. Evet, bu akciğer kapasitesini mesela Woozie'nin görevinde, e, rastlamışsınızdır. Akciğer kapasitesini şey yapmanız lazım, geliştirmeniz lazım diye. Bu öyle bir şey. Denizde uzun süre durabiliyoruz bu akciğer kapasitesiyle. Evet. Dövüş stili var. Ee, burada da böyle öğrendiğiniz, e, mesela fitness'te öğrendiğiniz ya da karate'de öğrendiğiniz böyle dövüş stillerini otomatikman DYOM'da da uygulayabiliyoruz. Ben bunu gerçekten bayağı beğendim. Evet, silah becerileri. Ee, burada da arkadaşlar, e, şimdi tıklamaya korkuyorum. Umarım crash yemem. Evet, yemedim. Burada da arkadaşlar silah becerilerini gösteriyor otomatikman. Dövüş stiline bakalım. Dövüş stiline de bakalım hadi. Crash'ımızı yersek yeriz. Evet, gördüğünüz gibi burada karakteristik özelliklerimiz falan filan her, her şeyimiz belli. Buna hazır diyelim. Şimdi arkadaşlar başka ne kaldı geriye? Hemen şöyle şu tarafa geçelim karşımıza. Bu arada ayarlardan yine değiştireceğim şu hava durumunu. Heh, tamam, bu havayı kullanayım. Bu havayı her zaman sevmişimdir. PlayStation iki grafik modunda. Evet, başka objektif olarak arkadaşlar, e, ek bir şeyler geldi. Bu objektif son, son olarak bakacağım. Önemli olan aktörümüz. Evet, aktöre de şu skin'i verelim. Ve buna S M G verelim. S M G'ydi sanırsam bu, umarım. U, pardon, Uzi, Uzi, Uzi verelim. S M G nereden çıktı? Evet. E, animasyon. Aa, dur dur bir saniye dur. Evet, aktör modelimizi verdik. E, silahımızı da verdik. Silahta bu arada değişik bir şey yok. E, evet, mermimizi de ayarladık. Arkadaşlar asıl geldiğimiz nokta animasyon. Animasyonlar arkadaşlar değiştirilmiş. E, şöyle göstereyim size. Bayağı bir animasyon gelmiş. Artı iki yüz animasyon falan. Şöyle hızlıca geçeceğim. Ee, normalde animasyon... Aa dur bir saniye. Normalde animasyon sınırımız arkadaşlar yüz yirmi dokuzdu. Fakat yeni animasyonlar da gelmiş gördüğünüz gibi. E, Aa pardon. Bunlar hat yapıyor animasyonlar arkadaşlar. Bu da otomatikman, e, anladınız ne yaptıklarını. Kadın ve erkek arasında olan bir şey. E, falan filan. Evet.
O Ramazan ayında olduğumuz için bunları göstermek <laughs> istemiyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni animasyonlar gelmiş DYOM'a. Mükemmel animasyonlar bence. Gördüğünüz gibi bakın şu animasyonu çok sevdim ben mesela. Aşırı güzel duruyor animasyon. Gerçekten bu tarz animasyonları oyuna eklemeleri hoş olmuş. Mesela böyle üç yüzlere gidelim. Evet, gördüğünüz gibi böyle yemek yiyor falan, kusma animasyonu falan hepsi var arkadaşlar. Bildiğiniz G T A San Andreas'ta bütün animasyonları almışlar. Böyle yapmışlar bir şeyler yani. Evet, gördüğünüz gibi bunları fa-, falan ben bayağı sevdim ya. Gördüğünüz bakın sarhoş dolaşma animasyonu bile var. Ha bu şey. Aa, ben bu animasyonu hatırlıyorum. Ee, P R altmış dokuz görevinde arkadaşlar T-Bone Mendez'i öldürdükleri görev. Ee, eğer bilmiyorsanız izleyebilirsiniz. Bunun animasyonunu falan koymuşlar. Bayağı güzel bu arada. Ben bayağı sevdim ya. Aşırı güzel yapmışlar abi. Oo. Bayağı iyi olmuş. Baksanıza animasyonlara. Bu Abraham serisine bayağı güzel gider. Neyse, bir tane animasyonumuzu seçelim. Ben şöyle şu tarz ayakta durduğu bir animasyon. Allah, dur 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 dur. Heh. Vay, bu animasyonlar da iyiymiş, dur. Ya şöyle bir şey yapacağım da. Ya dur bir dur, öpüşme dur. Ee, heh, tamam. Tamam, güzel bu. Ee, evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi asıl noktalar geldi. Sağlığa tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir, yirmi beş, elli, yüz, iki yüz elli, beş yüz, bin falan filan. Ee, bu Undying'de ölümsüzlük arkadaşlar. Bunu çevirmeyi unutmuş Eren abi. Ben söylerim ona. Zaten videoyu izleyince görecek yani çeviremediği yerleri. Ya büyük ihtimalle görmüştür zaten. <clears throat> Güncellenecek bu yama arkadaşlar zamanla. G T A Insight, e, sitesinden Eren Ünal'a bakabilirsiniz. Oradan güncel halini paylaşacaktır kendisi. Kendisine selamlar bu arada. Videoyu çekmeme izin verdiği için teşekkür ederim. E, kanal linki açıklamada, eğer <clears throat> abone olmak isterseniz veya göz atmak isterseniz bakabilirsiniz. Kendisi de DYOM yapıyor. Başarılı DYOM'ur. Evet. Ee, buradan Undying yapalım. Ölmesin. Ölmesini istemiyorum. Ben ölümsüz olmasını istiyorum. Evet. Asıl geldiğimiz nokta chat'e. Bakın ben burayı çok beğendim arkadaşlar. Tarafsız, dost canlısı, düşman bir, düşman iki, düşman üç polislerden nefret eden. Bakın polislerden nefret ediyor. Polislere direkt dalıyor abi. Düşman dört hafif kızgın böyle. Azıcık sakin, azıcık kızgın gibi böyle bir şey. Düşman beş tarafsız nefret. Arkadaşlar bu herkese düşman oluyor. Sen, o, biz, siz, onlar falan hepsine düşman oluyor. Düşman altı yalnız tetiklenirse saldırsın. Bu da, e, şöyle bir şey arkadaşlar. Siz ona vurmadığınız sürece asla size saldırmıyor. Düş-, size, size düşman ama siz vurmadığınız sürece size asla saldırmıyor. Öyle bir şey.
Düşman yedi korkak. Bu da saldırmıyor galiba. Direkt kaçıyor, bilmiyorum. Siz vurduğunuzdan kaçıyordur. Ee, polis. Polis otomatikman polis direkt. Öfkeli arkadaş. Böyle bir şey. Ben buna tarafsız vereceğim. Her zamanki gibi. Can ayarı. Bu can ayarı değil bu arada. Yani can ayarı de dediğimiz şey nişan alma şeyi işte. Ee, headshot açık kapalı olsun. Hayatta kalmalı. Ya bunları ellemeyeceğim. Bunlar zaten vardı önceden de. Bakın yeni gelen özellik ikili silah. Bunu kesinlikle açın arkadaşlar. Bu çok güzel olmuş. Bak bunu ben aşırı beğendim. Bu ikili silah olayını. Başka ne var? Görünmezlik var. Görünmezlik de sanırsam böyle yok oluyor falan. Tam olarak bilmiyorum. Silah bırakma. Bu da e, öldüğü zaman silahını bırakıyor size yani. Öldüğü zaman silah düşüyor. Öyle bir şey. Bu korku metresi arkadaşlar şey. E, mesela bir birini player olarak takip ediyorsunuz. Sizden kaçar, yani sizden kaçmıyor daha doğrusu. Onu sinsice böyle öldürmek istiyorsunuz. Bu korku metrede sizden şüphelen, şüphelenmediği hakkında. Zaten bu G T A San Andreas'ta da görevleri vardı bunun. Öyle bir şey. Evet, ah dur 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 dur. Aktör gitti. Bir saniye. <laughs> Sağlık, Undying, çete, tarafsız, can ayarı. Yani evet, hazır. Hazır diyebiliriz şu an. İkili silah şeyine de bakacağım bu arada. Evet, şimdi başka ne özelliklere bakalım. Ee, şöyle let's go. Ah. Evet, e, başka aktörler, aktörlere bakmıştık. Arabalara bakalım hemen. Şunu seçeceğim direkt hiç oyalanmadan. Buraya ek olarak bir şey gelmemiş. Evet, şimdi bu arabaya özel bir şeyler vereceğiz. E, DYOM dokuza özel yeni özellikleri bu arabaya aktaracağız. Öncelikle sağlık. Sağlıkta da burada da Undying var sağlık olarak. Bu Undying'de de asla araca bir şey olmuyor. Yani parçalanmıyor, bir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Hayatta kalmalı. Kurşun geçirmez. Bunlar zaten vardı. Ee, kilitliden sonraki gelen kısımlar arkadaşlar DYOM dokuza ait. Hydraulics'i bilmiyorum tam olarak. Çeviri, çevrildiğinde anlı, an, yani sorarım Eren abi büyük ihtimalle bunu. E, Nitro'da arkadaşlar aracı nitro direkt otomatikman nitro şey yapıyor. Araç bileşenlerini açtı arkadaşlar. E, aracın bir, bir kısmını açık bırakıyor. Gördüğünüz gibi normal kaput zaten burada da kendisi bahsetmiş. Evet, böyle. Hazır diyelim. Aracımız da bu kadar arkadaşlar, araç özellikleri de. Başka şimdi ne var? Pick-up'lar. Pick-up'lara ek olarak bir şey geldi sanırsam. Ee, diğer kısmından bakabilirsiniz. Özel pick-up'lar da geldi diyor ama. Şöyle biz bakalım bir. Bu arada G ve H'ye basınca kapanıyordu galiba. Yok, kapanmıyormuş. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni şeyler gelmiş. Bu yoktu sanırsam böyle şeyler.
Çünkü tam olarak pick-up kullanmaya elverişli olmadığım için. Evet, görüyorsunuz. Bunlar baya güzelmiş bu arada. Bunlar vardı zaten. Başka yeni gelen var mı? Şu mesela yeni geldi büyük ihtimalle. Evet, bunun gibi birçok şey gelmiş. Başka objeler. Objelerde de arkadaşlar ek olarak bir şey geldi kesinlikle. Evet, şöyle göstereyim size objeyi. Ee, nerede, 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 nerede? Heh, evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Obje olarak şöyle şeyler gelmiş. Mesela silahlar gelmiş. Bunları bayağı beğendim bu arada abi ya. Bunlar bayağı güzel. Bak görüyor musunuz? Bir saniye, dur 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 dur. Heh, evet. Bunları ben bayağı beğendim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel değil mi ya? Böyle ya şey, bazukanın şeyi bile var yani, mermisi bile var. Gördüğünüz gibi böyle parlıyor. Evet, bunun gibi birçok şey var gördüğünüz gibi. Bunlar falan var. Bu yoktu normalde. Mesela kaktüs de yoktu. Şöyle şeyler yoktu falan. E tabi var mıydı bilmiyorum. Ha bak, bu yoktu mesela. Gördüğünüz gibi yeni şeyler gelmiş arkadaşlar. Ben şahsen bayağı beğendim bunları. Bayağı hoş yapmışlar. Abraham serisinde de hepsini kullan kullanmayı düşünüyorum neredeyse. Evet, gördüğünüz gibi e, araçlara girdik şimdi. Araçlarda da bayağı şey değişmiş. Mesela hızlı oyun ayarı, standart oyun hızı falan filan, süper zıplama açık, süper zıplama kapalı. Mesela süper zıplama kapalı diyelim. Gördüğünüz gibi süper zıplama açık diyelim. Böyle hızlıca zıplıyoruz. Bunun gibi bir şeyler arkadaşlar. Görev istatistikleri mesela. Ee, objectives. Görü bakabilirsiniz arkadaşlar buradan görev istatistiklerine mesela. Bakalım. Ee, objektiflerden bir tane, sıfır tane koymuşuz falan filan. Yani ne kadar koyduğunuzu bir şeyi bakabiliyorsunuz sınırlarına filan, gördüğünüz gibi. E, objektiflerden yüz tane koyabiliyorsunuz. Route points'lerden de üç yüz altmış dokuz tane. Yani sınırlarına bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Objektif sınırı yüz, aktör sınırı yüz. Bunları kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Eğer böyle deli bir DYOM yapıyorsanız böyle uzun hikayeyle, bunlara kesinlikle dikkat etmek gerekir. Şimdi asıl şeyimize geldik arkadaşlar. Objektifler. Evet, objektif ekle diyelim. Araba, aktör falan bunları geç. E, checkpoint olarak özel bir şey gelmemiş. Özel oyuncu hedeflerinden bir şeyler gelmiş mesela. E, bunda da gelmemiş bu arada. <laughs> Rezil olduk. Buna bir şey gelmemiş. Ama e, objektif olarak ortam hedefine bayağı şeyler gelmiş. Mesela ara sahnelere, geri sayma falan filan, bunlara bir şey gelmiş bayağı. Ara sahnelere bakalım. E, buradan sabit diyelim. Direkt şeyi gösterecek zaten, bunu göstermesini istiyorum. Evet, şöyle göstersin bu arkadaşı. Dur. Evet, şöyle sekiz saniye yapalım. Ağır çekim, sallantılı kamera, solmaya atla. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle yakınlaştırma falan gelmiş. Böyle bildiğiniz yakınlaştırıyor kamerayı, öyle bir şey. Ee, şöyle zoom in görüyorsunuz. Ee, kamerayı yakınlaştırıyor yani anlayacağınız. Mükemmel bir özellik. Ben bunu çok sevdim mesela. Ee, evet. Ek gelen bir şeylerden son olarak bu var. Şimdi bakalım, ee, şöyle şeye, objektifin denenmiş haline. Evet, mükemmel Türkçemizde <laughs> devam ki. Evet, Play Mission'a basalım. Görüyorsunuz arkadaşlar böyle yakınlaştırıyor. Mükemmel bir özellik. Ben şahsen çok sevdim bunu. Gerçekten bayağı güzel yapmışlar abi DYOM dokuzu ya. Bakın gördüğünüz gibi, e, görev bittiğinde çıkan şeyi bile değiştirmişler yani. Ne diyeyim artık. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ee, daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız, böyle bilgilendirme videolarının, kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ee, kesinlikle şu bu tarz şeyleri videosunu çekeceğim. Böyle yakında DYOM on, on bir falan gelirse, bu şu an dokuz, dokuzuncu sürümü. Ee, ve bunu Türkiye'de yaymak güzel bir şey. Ee, Türk Dyomer arkadaşlarımız da var. Her, hepsini tanıyorum neredeyse zaten. Hepsine selamlarım olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bye.